Müjde! Türkiye'de bir ilk Enneagramla Koçluk kitabı çıktı. Daha bilinçli, coşkulu ve doyumlu bir yaşam için profesyonel rehber. Bu kitap sayesinde mevcut durumunu Enneagramla keşfedecek, andaki varoluşunu mindfulness'la yönetecek, duygusal zekayı sürdürülebilir kişisel gelişimin yol haritası olarak kullanacak ve tüm bu süreçleri Enneagram tipine uygun koçluk stratejileriyle bir proje gibi yönetmeyi kavrayacaksın. Hem kendine hem öğrencilerine, danışanlarına ve çocuklarına kolayca uygulayabileceğin pratik yöntemler kazanacaksın. Enneagramla Koçluk kitabı, liderlikle Enneagram ilişkisini dünyada ve Türkiye'de ilk kez inceleyen doktora tezinin yazarı Doktor Abdurrahman Subaş'ın kaleminden çıktı. Bu eserle koçluk hizmetlerinde fark yaratın, danışanlarınızın gelişimiyle gurur duyun. Hepsi bu kitapta. Kitabınızı şimdi Tilki Kitap'tan edinin. Dönüşüm yolculuğunuz başlasın.